Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlerle Büyük Usta Suri Vahipov ile Büyük Usta Magnus Carlsen arasında geçen bir müsabakayı inceleyeceğiz. Beyazlarda Vahipov, siyahlarda Carlsen oynamakta. Beyazlar E4 hamlesiyle maça başlıyor. D5 ile karşılık veriyor burada Carlsen. Açılışın adı İskandinav savunması olarak geçiyor. E alır D5 ve at F6. At F6 hamlesiyle birlikte siyahlar gelişimine odaklı. Vezir alır D5 hamlesi yerine at F6 oynuyor. Çünkü benim için gelişim önemli diyor Carlsen ve at F6 hamlesini tercih ediyor. D4 ve fil G4. Gördüğünüz üzere tempolu bir şekilde filini gelişti. Beyazlardan F3 hamlesi geliyor ve fil F5. Siyahlar hem atını hem de filini çıktı. Ama beyazların da bir piyon üstün olduğunu unutmamak gerekiyor. Bakalım neler olacak. C4 hamlesiyle birlikte merkeze bir piyon daha getiriyor. Daha doğrusu merkeze yardımcı bir piyon getiriyor ve merkezdeki baskısını arttırmak için bu piyonu getiriyor. Gayet güzel bir hamle. Magnus Carlsen de bunu engellemek adına E6 hamlesini oynuyor. Ve burada beyazlardan D alır E6 hamlesi geliyor. Ama Carlsen umursamıyor bile. F alır E6 yerine at C6 hamlesini tercih ediyor. Ve çünkü sen E alır F7 yaparsan ben şahla piyonunu alırım diyor. Umurumda değil diyor Carlsen. Ve artık beyazlar gelişimde geri kaldığı için filine çıkmayı tercih ediyor. Ama gördüğünüz üzere D4 ve C4 piyonlarını unutmamak gerekiyor beyazlarında. Çünkü iki tane piyon üstün ve bunlar önemli piyonlar. Fil B4, şah çekiyor burada Carlsen ve burada at C3 hamlesi yerine veya fil D2 hamlesi yerine şah F2 tercih geliyor. Gayet şık bir hamle. Neden o hamleyle oynamadı diye sorabilirsiniz. Çünkü oklarla belirttiğim üzere H8'deki kale E8'e gelip E1'deki şahı ileride çok ama çok zor durumda bırakacak. Çünkü E3'teki fil çok kötü durumda kalacaktı. Ve kale E8 hamlesi geliyor burada Carlsen'den. Beklenen hamle geldi. Ve konuma bakacak olursak burada beyazların neredeyse hiçbir taşı oyunda değil. İki tane atı ve bir fil oyunda değil beyazların. Zaten kalelerini söylemiyorum bile. Bu yüzden Carlsen gelişim açısından çok ama çok üstün durumda. Ve burada artık beyazlar yeter artık girişeceğim diyor. At C3 ama çok geç kaldı. Ve Carlsen burada inanılmaz bir şekilde rakibini cezalandırıyor. Ve Carlsen'den, isteyenler videoyu durdurabilir bu arada. Carlsen'den kale alır E3 çift ünlem geliyor. Neden bir çift ünlem? Çünkü kaleyi almak zorundasınız. Almayıp ne yapacaksınız? Diyelim almadınız.
Sonuç olarak burada Carlsen kalite üstün kalıyor. Şah alır E3 ve at alır D4. Bir kez daha iyi bir hamle. Çok şık bir hamle. Çünkü şah F2 kaçmak zorunda kalıyorsunuz burada. Neden mi? Neden mi? Çünkü eğer ki siz vezir alır D4 yapar iseniz vezir E7 şah, at E4'e, at alır E4, F alır E4'e, fil C5, vezir düşerdi. Peki vezir E7 şahtan sonra şah F2'ye ne der? Ne var diyecek olursanız yine fil C5, yine fil C5. Peki vezir E7 şahtan sonra şah F4 hamlesi de var. Daha doğrusu at alır D4 hamlesinden sonra şah F4 hamlesi de var. Yanlış söyledim ki zaten bu konuma bakmaya bile gerek yok. Artık at H5 gelir burada siyahlar ve beyazlar çok ama çok zor durumda kalırdı. Bu yüzden mecburen şah F2 hamlesini oynuyor burada beyazlar. Ve siyahlar fil C5 hamlesini oynuyor. Gördüğünüz üzere burada bir açmaz oluştu. Atını oynayarak şahı rahatsız etme çabasında burada Carlsen. Ve at A4 hamlesi geliyor. Eğer ki siz D4'teki atınızla herhangi bir hamle yaparsanız, şah çekmek isterseniz basitçe C4, C5'teki filinizi alacak burada beyazlar. Bu yüzden burada herhangi bir hamle yapamıyorsunuz atla. Ama burada Carlsen'den çok ama çok şık bir hamle daha geliyor ve neredeyse oyunu bitireceğim diyebiliriz. Fil C2. Çünkü fil C2 hamlesinden sonra vezir E1 mümkün değil. At F5 şah, at alır C5'e, vezir D4 şah, şah E2'ye de vezir E3 mat olurdu. Ve bu yüzden dolayı at A4 hamlesinden sonra fil C2 oynanmıştı. Ve burada at alır C5 hamlesini oynuyor burada Vahipov. Ve fil alır D1, kale alır D1. Aslında konuma bakacak olursak beyazlar için net olarak ters bir konum diyemeyiz. Ama gelişim açısından çok ama çok zor durumda kalıyor burada beyazlar. Gördüğünüz üzere hiçbir taşı çıkmadı neredeyse. Bu yüzden bakalım siyahlar bu konumu değerlendirebilecek mi? Vezir E7 hamlesini oynuyor burada. Kale alır D4 oynayamaz çünkü gördüğünüz üzere vezir alır C5 hamlesi var burada. B4, kale E8, fil D3, vezir E3 şah, şah F1. Gördüğünüz üzere beyazlar çok ama çok zor durumda şu anda. B6 ile beraber atını geri gitmesini istiyor burada Carlsen. Çünkü B6 hamlesi gayet sağlam bir hamle. C5'teki at siyahları rahatsız ediyor gibi görünüyor. Bu yüzden B6 hamlesini tercih ediyor burada Carlsen. At E4'e, at alır E4, fil alır E4 ve C5. B alır C5'e, kale alır E4 vuruyor burada Carlsen.
Çünkü kale alır E4 hamlesiyle beraber artık çok zor durumda burada beyazlar. F alır E4'ten sonra vezir F4 şah, zaten gördüğünüz üzere kale alır E4 yapmasının nedeni bu. Çünkü vezir F4 ile beraber çok ama çok sert bir şekilde giriyor burada siyahlar. F alır E4'e vezir F4 şah demiştik. Şah E1'e vezir alır E4 bir şah daha, şah F2'ye vezir C2 bir şah daha ve şah E1'e B alır C5'ten sonra artık beyazlar burada terk ediyor. Çünkü ne yapacaksınız? G1'deki atı hareket ettirdiğiniz anda buradan gördüğünüz üzere mat oluyorsunuz. Bu yüzden Vahipov burada terk ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atarsanız da sevinirim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.